Efendim, açar mısınız lütfen kapıyı? Faaliyetler geliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yedi yirmi dört AntalyaİçinÇalışıyoruz. Peki bu hafta neler mi yaptık? on iki bin fidanı toprakla buluşturduk. Akseki'de yangından zarar gören içme suyu hatlarını yeniliyoruz. Demre'de kanalizasyon hattı çalışması başlattık. Finike'de altyapı ve onarım çalışmaları gerçekleştirdik. Gençlerimizi her zaman önemsiyoruz. E-spor tutkunlarını bir araya getirdik. Kömür denetimi ve analizleri gerçekleştirdik. Üreticilerimize mantar tuzağı hibe ettik.